Allah'ın varlığının bir delili de nedir biliyor musunuz kardeşler? İnsanoğlu darda kaldığında, zorda kaldığında, sıkıntıda kaldığında ne yapar? Allah'a yönelir. Allah'tan ister. Allah demese bile, Allah'a inanmasa bile insanoğlu büyük bir sıkıntı, darlık, bela ve musibetle karşı karşıya kaldığında üstün güç ve kudret sahibi bir makama, bir varlığa yönelir kalbiyle. Peki bunun sebebi nedir? Bunu nasıl açıklar insanoğlu? Neden bir insan üstün bir güç ve kudret sahibine yönelir? Velev ki bu ateistlerde dahi çoğu kez görülmüş bir vakadır, bir hakikattir. Allah Azze ve Celle bunun misalini Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinde veriyor bize, biliyor musunuz? Yunus suresi 21, 22, 23'te veriyor. Bakın şöyle bir örnek veriyor Allah Azze ve Celle. İnsana bir sıkıntı dokundu mu yan tarafına uzanmışken, yani yatmışken, otururken, ayaktayken bize yalvarıp dua eder diyor. Ama biz onun sıkıntısını ondan kaldırdık mı sanki kendisine dokunan bir sıkıntı için bize hiç yalvarmamış gibi diyor, geçer gider. Hiç yani sanki Allah'tan istememiş. Sanki hiç kalbi Allah'a yönelmemiş. Sanki hiç kalbinden üstün güç ve kudret sahibi bir varlığa, bir makama iltica etmemiş, sığınmamış gibi geçer gider. Bu da insanoğlunun zalimliğinden, mütekebbirliğinden kaynaklanıyor kardeşler. Bu da Allah'ın varlığının en büyük delillerinden bir tanesidir. Ey nefis, kendine dön sor. De ki ben darda sıkıntıda kaldığımda neden Allah, ya neden bir yaratıcıya, üstün güç ve kudret sahibi bir varlığa yöneliyorum? Onları denizin ortasında diyor Allah Azze ve Celle Ankebut suresinde geçer. Bir fırtına yakaladığında, gemi diyor usulca, yani usulca sessizce gittiğinde onların her tarafını kuşatan bir fırtınayla karşı karşıya kaldıklarında ne yaparlar? Dini yalnızca Allah'a halis kılıp ondan yardım isterler. Sıkıntılı zor bir durum. Bir hastalığa müptela olsa Allah Azze ve Celle sağlık, sıhhat, afiyet versin. Buradaki bu mecliste bulunan hiç kimseyi Allah Azze ve Celle'nin zikrinin, bereketinin hürmetine kimseye büyük sıkıntı, hastalık ve bela, musibet vermesin. Ama bir hastalığa yakalansa, müzmin bir hastalığa yakalansa insan, vallahi o müzmin hastalıkta, o müzmin hastalıktan kurtulmak için sığınacak başka hiçbir makam, başka hiç güç ve kudret bulamaz. Yalnızca Allah'a sığınır. Ya Rabbi der, Ya Rabbi, ayet-i kerimedeki gibi. Yatarken Ya Rabbi bana sağlık, sıhhat, afiyet, şifa ver. Oturduğun akla gel, Ya Rabbi sen şifa verensin, sen sağlık, sıhhat, afiyet verensin der. Ayakta yürürken neden? Çünkü büyük bir bela ve sıkıntı, büyük bir musibet, hastalık. Modern tıbbın üstesinden gelemediği hastalıklar var bugün, onlarca, yüzlerce. Allah'tan başkasından istemiyorlar o zaman. Meşhurdur, bunu hepiniz duymuşsunuzdur. İşte bir ateist uçağa bindiğinde diyor onun ateistliği nedir? İşte uçak düşene kadardır. Bunu herkes bilir, herkes değil mi? Duymuştur. Yerden 10.000 kilometre veya 10.000 metre her neyse yüksekliktesin. <laughs> Uçak düşüyor.
Kime sığınacak? Kimden isteyecek? Kim onu kurtarabilir? Kim onu sağ salim çıkarır? Sıkıntıda, darda, zorda, bela ve musibette Allah Azze ve Celle'den başka sığınacak kimse bulamaz. Bunu herhangi bir sıkıntıda, her halde, her şekilde muhakkak örneğine rast gelirsiniz. Kendi nefsinizde dahi bunu ne yaparsınız? Görürsünüz vallahi kardeşler. İşte bu hakikat Allah Azze ve Celle'nin insanoğluna kendi varlığının delillerinden biri olarak kılmış olduğu fıtrattan kaynaklanan bir hakikattir. Allah'a döner, Allah'tan ister, yaratıcıdan ister. Çünkü o sıkıntıyı, o belayı başka giderecek hiçbir güç ve kuvvet, kudret yoktur kardeşler.